Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün çok kolay, gerçekten çok kolay, çok şık, çok güzel görünen bir modelle geldim size. Bu modelle istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Özellikle bu tarz her şeye uyan modelleri yapıyorum. Hırka, yelek, kazak, çocuk ve yetişkin örgülerinde böyle burgu şeklini veren, aslında hiç burgu olmayan bir model. Bu modeli çocuk ve yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz. Yapım aşamasına geçmeden önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparak bana destek verebilirsiniz. Onun dışında Instagram ve TikTok'ta beni takip etmek isterseniz Örgü Star ismiyle beni bulup takip edebilirsiniz. Şimdi modelin yapım aşamasına geçiyorum. İpim kar topu, biraz kalın bir ip arkadaşlar. Şişlerim 3,5 numara ve ben ilmek katsayım 5 ve 5'in katları artı 4 ilmek. Buradan yani lastikten sonra nasıl devam ettiysem o şekilde göstererek devam edeceğim. Yeni bir örgü başlamayacağım. Hemen lastikten sonraki ilk sıra olarak başlıyorum. Burayı böyle baz alalım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendimden tarafta, 2 tane ilmeği ters ördüm. Hemen önümde 3 tane düz ilmek var. Onları da teker teker düz örüyorum. 3. Yine arada 2 ilmeğim var. Onları ters örüyorum. Önümdeki 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Burayı birinci sıra ön yüz olarak arkadaşlar yapalım. Bunu acemi arkadaşlarım için fazla tekrarlıyorum. Daha iyi anlasınlar diye. Arada 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ilmek ters örüyorum. 3 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi son 2 tane ters ara ilmeğim var. Onları ördüm ve kenar ilmeğimi düz olarak aldım. Modelimin birinci sırasını ön yüzde bitirdim. Gördüğünüz gibi ilk sırayı nasıl yaptıysam buraya onu kurdum. Modelimin ikinci sırası arka yüzdeyim. Hemen ilk ilmeği örmeden aldım. İpim karşı tarafta, 2 tane ilmeğimi düz ördüm. İpimi kendimden taraf alıp 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 tane ilmek düz örüyorum. 3 tane ilmek ters örüyorum. 2 ve 3. 2 tane ilmek düz örüyorum. 3 tane ilmek ters örüyorum. Modelimin ikinci sırası arka yüzünde de bu şekilde 2 tane düz, 3 tane ters olarak örüyorum bu sırayı.
Modelimin ikinci sırasını arka yüzde bitirdim. Modelimin şimdi üçüncü sırası ön yüzdeyim. Bu burguyu yapacağım arkadaşlar. Üçüncü sırada ilk ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ilmeğimi ters örüyorum. Şimdi burada önümde 3 tane ilmeğim var. 2 tanesini örmeden sağ şişime geçiriyorum. Üçüncü ilmeğimi biraz bollaştırıp yönünü sola doğru çevirip alıyorum onu da. Arkadan 2 ilmeğimi sol şişimle aldım. Önden sağ şişimle 3. ilmeği alıp öne taktım ve üçünü de ayrı ayrı düz olarak örüyorum. 2, 3. Gördüğünüz gibi buruldu arkadaşlar. Hemen aradaki 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Önümdeki 3 tane ilmeği aynı şekilde 2 tanesini hemen alıyorum. Üçüncüsünü biraz bollaştırıp sola doğru yönünü düzeltiyorum. İkisini arkadan aldım. Soldaki ilmeği öne getirdim ve üçünü de ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Aradaki 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Model aslında çok kolay arkadaşlar. 2 ilmeği aldım. Üçüncüsünün yönünü sola doğru düzelttim ve 2 ilmeği sol şişimle aldım. Bir ilmeği önden öne getirdim ve üçünü de ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Hemen aradaki 2 ilmeği ters örüyorum. Tekrar 3 ilmeğin ikisini aldım. Üçüncüsünün yönünü düzelterek sola doğru aldım ve 2 ilmeği arkadan alıp önden tek ilmeği sağdan öne getirdim ve hepsini teker teker düz olarak örüyorum. 2 tane ilmeğimi arada ters örüyorum. Tekrar önümdeki 3 tane ilmeği aynı işlemi yapıyorum. 2 tanesini aldım. Üçüncüsünün sola doğru yönünü düzeltip öyle aldım. 2 ilmeği arkadan alıp bir ilmeği önden öne getirdim ve üçünü ayrı ayrı düz olarak örüyorum. 3 ve son 2 tane ters ilmeğim var. Onları ters olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi düz olarak aldım. Modelimin 3. sırası ön yüzde modelimi tamamladım. Şimdi gördüğünüz gibi burguyu vermiş olduk. Bu arada artık aynı şekilde birkaç sıra öreceğiz. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra 2 tane ilmeği düz ördüm. 3 tane ilmeği yine ters ördüm. Bu modelimizin 4. sırası. 2 tane ilmek düz örüyorum. 3 tane ilmek ters örüyorum.
2 tane ilmek düz örüyorum. 3 tane ilmek ters örüyorum. Burayı biraz hızlandıracağım arkadaşlar. Çünkü aynı şekilde devam edeceğiz. Başka bir işlem yok. Ve dördüncü sıramı da bitirdim. Gördüğünüz gibi model bu şekilde. Bu arada istediğiniz kadar sıra örebilirsiniz. Ben birkaç sıra öreceğim. Onları da yarım yarım olarak da olsa, hızlı olarak da olsa göstereceğim. Çünkü o burguyu bir kez daha yapmak istiyorum. 5. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım ve 2 tane ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. 2 tane ters ilmek, 3 tane düz ilmek örerek devam ediyorum. 6. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. Burada da 3 tane ters örüyorum. Arka yüzde de bu şekilde devam ediyorum. 2 tane düz, 2, 3 tane de ters ilmek örerek bu sırayı da devam ediyorum. 7. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden alıyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. 3 tane düz ilmek örüyorum. Bu sırada da aynı şekilde böyle devam ediyorum. 2 tane ters ilmek, 3 tane düz ilmek, başka bir işlem yapmıyorum. 8. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmek düz örüyorum. 3 tane ilmek ters örüyorum. 2 tane ilmek düz örüyorum ve 3 tane ilmek ters örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde geçiyorum. 9. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmek ters örüyorum. 3 tane ilmek düz örüyorum. 2 tane ilmek ters örüyorum. 3 tane ilmek düz örüyorum. 9. sıramda da yine herhangi bir işlem yapmadan devam ediyorum. 10. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. 2 tane ilmek düz örüyorum. 3 tane ilmek ters örüyorum. Yine bu sırada da aynı şekilde devam edeceğim. Başka bir işlem yapmayacağım. 2 tane düz, 3 tane ters olarak bu sıramı da bitireceğim.
10. sıradan sonra arkadaşlar bu burguyu tekrar buraya yeniden modeli kuracağım. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ilmek ters örüyorum. Önümdeki 3 tane ilmeğin 2 tanesini örmeden aldım. Üçüncüsünü de düzeltiyorum sola doğru. Onu da örmeden aldım. 2 ilmeği arkadan sol şişimle battım. Sağ şişimde soldaki ilmeği başa getirdim. Üçünü de ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Model bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde devam edecek. Aradaki ilmekler ters olacak ve bu 3 ilmeğin yönlerini bu şekilde düzeltip yerlerini 10 sırada bir değiştirebilirsiniz. İsterseniz siz arada 5 sıra yapın. İsterseniz daha fazla bırakın. Fark etmez. Gönlünüz nasıl istiyorsa. Ben böyle durması hoşuma gittiği için böyle yaptım. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu geriye alarak izleyip ve dinleyerek yeniden modeli kurabilirsiniz. Evet, modelim bu şekilde ilerliyor. Çok güzel, çok şık bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer yorumlar kısmına lütfen yorumlarınızı yapın. Videoyu beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Bunlar bizim için güzel destekler. YouTube bizi daha çok kişiye önermesi için bu desteklere ihtiyacımız var. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.